Hazreti Musa aleyhisselam. Musa aleyhisselam, Allahü Teala'nın dört büyük kitaptan biri olan Tevrat'ı verdiği ve yeryüzünde dinini tebliğ edip hakim kılması için gönderdiği Ulul Azim peygamberlerden biridir. Musa aleyhisselam, İbrahim aleyhisselamın soyundan olup İsrailoğullarının akidelerini ıslah etmek ve onları Allahü Teala'nın dilediği nizama kavuşturmakla görevlendirilmişti. Miraç hadisinde Musa aleyhisselama rastladığını bildiren Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselam, onun buğday benizli, uzun boylu, kıvırcık saçlı, Araplarda meşhur bir kabile olan Şenue kabilesinin adamlarına benziyor olduğunu belirtmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bulunan yüz on dört surenin otuz dördünde ve toplamda yüz otuz altı yerinde Musa aleyhisselamın adı geçer. Hazreti Musa aleyhisselamın Allah Azze ve Celle ile konuşması. Katade bin Numan radıyallahu anh'ın naklettiği bir rivayete göre Hazreti Musa aleyhisselam şöyle demiştir. Ya Rabbi, ben levhalarda insanlar arasından çıkarılmış, iyiliği emredip kötülükleri yasaklayan hayırlı bir ümmetten bahsedildiğini görüyorum. Allah'ım, onları benim ümmetim kıl. Allahü Teala, onlar Ahmet'in ümmetidir buyurdu. Musa aleyhisselam, Rabbim, levhalarda dünyaya gelişte son, cennete girişte ilk olan bir ümmetten bahsedildiğini görüyorum. Onları benim ümmetim kıl dedi. Allahü Teala, onlar Ahmet'in ümmetidir buyurdu. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, yine levhalarda bir ümmetten bahsediliyor ki onların kitapları sadırlarındadır. Oradan ezbere okurlar. Halbuki onlardan önceki ümmetler kitaplarını bakarak yüzünden okurlar. Kitapları kaybolunca da ondan hiçbir şey hatırlamazlardı. Şüphesiz sen bu ümmete daha önce hiçbir ümmete vermediğin bir ezberleme ve muhafaza etme kuvveti vermişsindir. Allah'ım, onları benim ümmetim kıl dedi. Allahü Teala, onlar Ahmet'in ümmetidir buyurdu. Hazreti Musa aleyhisselam, Rabbim, orada hem önceki kitaplara hem de son kitaba iman eden, her türlü sapıklıkla savaşan bir ümmet zikrediliyor. Onu benim ümmetim kıl dedi. Allahü Teala, o Ahmet'in ümmetidir buyurdu. Musa aleyhisselam, Rabbim, orada öyle bir ümmet zikredilmektedir ki, onlardan biri bir iyilik yapmaya niyet etse de onu yapamazsa, buna karşılık ondan yedi yüz katına kadar sevap verilmektedir. Onları benim ümmetim kıl dedi. Allahü Teala, onlar Ahmet'in ümmetidir buyurdu. Bunun üzerine Hazreti Musa aleyhisselam elindeki levhaları bir kenara bırakıp, Allah'ım beni de ümmeti Muhammed'den eyle diye yalvardı. Allah Azze ve Celle Hazreti Musa aleyhisselamı teselli etti.
Hazreti Musa aleyhisselam ve çoban. Bir gün Hazreti Musa aleyhisselam dağlarda dolaşırken bir çobana rastladı. Çoban diz çökmüş, ellerini gökyüzüne açmış, büyük bir içtenlikle dua ediyordu. Hazreti Musa aleyhisselam bu manzarayı görünce memnun oldu. Fakat çobanın söylediklerini duyduğunda şaşırdı. Çoban kendi halinde şöyle dua ediyordu. Ey kerem sahibi Rabbim, seni ne kadar